Evet, anladım. Sen de Tamam canım, işe yedi mi? İlkbahar ve yaz ayları geldiğinde muhteşem görüntülere şahit oluyoruz. Kanola'dan ayçiçeğinden lavantadan kirazından üzümüne şehrimiz bu güzel muhteşem coğrafya birbirinden eşsiz renkleri bizlere sunuyor. Bugün de lavanta renklerin renginin her tonunu yaşamak için sanatın güzelliğin Güzel anılar biriktirmenin eşsiz zamanlarını yaşayacağız burada hep birlikte.